Bu çalışmamızı ister oturarak ister dolaşarak yapabilirsin. Bu çalışmanın adı arı nefesi. Arılar bütün gün vızıldayarak geçirirler. Çiçekler arasında dolaşır, çiçeklere konduklarında da vızıldarlar. Sen şimdi burnundan derin bir nefes al ve yine nefesi burnundan verirken hmm diye ses çıkar. Yani vızılda. Hmm. Hadi başla. Hmm. Bu sesi çıkarıyorken sakın ağzını açma. Dudakların yumuşak bir şekilde kapalı olsun. Yanakların ve dudaklarını sıkmazsan vızıltının oluşturduğu titreşimi hissedebilirsin. Hadi arı nefesine devam. Yüksek ya da alçak sesle vızıldamaya devam et. Bu egzersizi oturarak yaptın. Bir dahakine dolaşarak yapmayı sakın unutma.